Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu en adil evlilik sözleşmesi. Şimdi evlilik sözleşmesini duyunca bir grubun tüyleri diken diken oldu. Bazıları mutlu oldu, bazıları mutsuz oldu. Ama bu evlilik sözleşmesi öyle maddiyatla falan alakalı değil arkadaşlar. Beyaz eşya markası Whirlpool'u bilirsiniz. Onun bir markası olan arkadaşlar Brastemp, Brezilyalı çiftleri ev işlerini eşit paylaşmaya sözleşmeyle davet etti arkadaşlar. Diyorlar ki ev işlerinde eşler arasında adaletsizlik var ve bununla mücadele edeceğiz diyorlar. Ve bir ajans sayesinde bir evlilik sözleşmesi hazırladılar arkadaşlar. Ev işlerinin her iki tarafın da sorumlu olmasına rağmen iş bölümünde kadınların adaletsizliğe uğradığı gerçeğinden hareketle hazırlanan sözleşmede eşleri evde işleri yasalar önünde de paylaşacaklarına taahhüt etmeye davet ediyorlar. Kirlilerin çamaşır sepetine atılmasından yatak toplamaya, bardakları masaya bırakmamaktan temizliğe uzanana kadar 25 maddelik sözleşme var arkadaşlar. Ve bu sözleşmeyi yeni çiftlerin sıklıkla okuduğu dergilerde, gelinlik mağazalarında, evlenme dairelerinde, duvarlarında çiftlere ulaştırıyorlar arkadaşlar. Ev işlerinin kadınlar açısından yol açtığı fazla yükün tartışması gereken bir konu olduğunu söylüyor Whirlpool'un pazarlama direktörü ve diyor ki burada önemli bir role sahip ve son dönemlerde güler yüzlü pazarlama kampanyalarıyla bu konuyu gündeme getirmek istedik. Tam paylaşımları ev işleri sözleşmesi meseleyi çiftlere, ailelere, hatta birlikte yaşayan arkadaşlara açmanın neşeli bir yolu arkadaşlar. Ciddi bir meseleye mizahi taraftan yaklaştıklarını belirtiyorlar ve ev işlerinin gerçekten bir iş olduğunu kabul etmekten uzak bir toplum olduklarını ve çoğu hanede ev işlerinin tek bir kişinin üstlendiğini söylüyorlar ve bunun adaletli bir şekilde, dengeli bir şekilde paylaşması gerektiğini düşünüyorlar. Ne dersiniz? Türk toplumu farklı mı Brezilya'dan? Çok aynıyız arkadaşlar. Burada da ev işlerinde bir adaletsizlik var ve sanki ev işleri iş değilmiş gibi algılanıyor ve çoğunlukla da kadınlarımızın üzerine yıkılıyor. Bugün bir mesajı evinizde, eşlerinizle beraber dinlediyseniz muhtemelen eşleriniz de sizden böyle bir sözleşme isteyebilir. Ama sözleşme mi önemli olan? Bunu gönülden yapmak önemli değil midir? Paylaşmanın bir parçası da bu değil midir arkadaşlar? Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve ev işlerinde paylaşmaya başladığınız harika bir gün diliyorum.